Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta köy inceleme serisi devam edeceğiz. Arkadaşlar bu videoda yine 10 tane köy inceledim. Hemen köylerin listesini sizlerle beraber paylaşıyorum. Listede gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 tane köy kodunu oraya yazdım. Köyünüzün incelenip incelenmediğini o listeden kontrol edebilirsiniz. Şimdi bir önceki videomuzda kaldığımız yorumlardan devam edelim. Hemen ilk yorumla başlayalım arkadaşlar. Köy kodunu yazmış. Hemen incelemeye başlayalım. Yorum için kendisine çok teşekkür ediyorum. BD binası 8 olan bir köy görüyorum. Barbar Kralı 10. Klan Savaşı Yıldızı 193 gayet güzel BD binası 8'e göre. Usta 3 ligine kadar yükselmiş. Şu anda Altın Lig. Ben de BD binası 8 olduğum zamanlar Altın Liglerde genelde ganimet kasıyordum. Şimdi asker seviyeleri falan gayet güzel. Ejderi 3, Yıldırım Büyüsü 5, Öfkesi 5 falan. Valky Golemi de 2-2 gayet güzel. Yani aslında köy neredeyse fullenmiş diyebilirim. Şöyle baktığım zaman şuradaki duvarlar da biraz ilginç arkadaşlar. Galiba saldırıdan dolayı böyle bir değişik bir duvar ortaya çıkmış. Uzun zamandır sanırım oyuna girmiyor çünkü toplayıcıları falan neredeyse dolacak. Ama BD binası 8 full bir köy görüyorum. Gerçi artık BD binası 9'a geçme zamanı gelmiş. Karaksirin bile neredeyse dolu olduğunu görüyorum. Sana önerebileceğim tek tavsiye bir an önce BD binası 9'a geçmen yönünde olabilir. Çok güzel bir köyüm var. Başarıların devamını diliyorum. Hemen ikinci yorumla devam edelim. Abi beni sizin klana alır mısınız abi lütfen Allah'ınızı seviyorsanız demiş ve ID'sini yazmış. İnceleyebilirsin demiş. Gerçekten fazla oynayan birisi değil galiba çünkü şu anda 37 seviye olduğunu görüyorum. Kendi klanı var. Yani klan kendinin. BD binası 4 veya 5 sanırım yanılmıyorsam. Şöyle hemen ziyaret edelim arkadaşlar. Toplayıcıları dolu, sanırım oyunu bırakmış galiba, emin değilim. Yani oynuyor da olabilir ama şu anda gerçekten de toplayıcıların falan dolu olduğunu görüyorum. 11 klan savaşı yıldızı var. Yani çok fazla aslında öneri ihtiyacı yok. Hani öneri ihtiyacı yok derken yani bu seviyeler hızlı geçilebilecek seviyeler. Bir an önce işte binaları yükselttikçe geç, yükselttikçe geç, bekleme. Çok fazla beklemeye gerek yok. Duvarları da ya tabii ki basmam mantıklı ama ben genelde duvarların ne zaman BD binası 7'den sonra galiba önem vermeye başlamıştım. Sen de o şekilde ilerleyebilirsin ama tabii ki yine kişiden kişiye değişen bir tercih meselesi bu. Dediğim gibi sanırım çok fazla oynamıyorsun çünkü iksir depolarının, altın depolarında fazla ganimet yok ve toplayıcıların dolu yani. Başarıların devamını diliyorum. Dediğim gibi hani bir an önce gelişmeye bak diyorum. Başka fazla bir öneri ihtiyacı yok köyün. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Hemen 3. yorumla devam edelim. 3. yoruma baktığım zaman abi bence bu köy incelemesini incelene bu ne diyeceksin demiş. Köy kodunu yazmış. Yorum için kendisine çok teşekkür ediyorum. Baktığım zaman köy koduna Belediye binası 8 olan bir köy fakat efsane ligine kadar yükselmiş. Gerçekten çok ilginç. Sanırım arkadaşlar daha önceden bildiği bir köyün kodunu yapmış. Yani kendi köyü kodu değil tabii ki de. Baktığımız zaman gerçekten yani zaten belediye binası 8 her şey bitmiş olduğunu görüyorum. İlginç olan taraf efsane ligine kadar ulaşmış olması. Şöyle bir ziyaret edelim. Yani zaten belliydi yani her şey bitmiş bir köy. Özellikle belediye binası 8'de özel olarak yapılmış bir köy gibi. 253 seviye şu anda. Gerçekten kolay değil yani efsane ligine çıkmak hiç kolay değil. Ben belediye binası 8'de Titan 3 ligine kadar çıkmıştım. Yani bayağı bir zorlanmıştım ve bu efsane ligine kadar çıkmış. Gerçekten tebrik ediyorum kendisini. Çok güzel bir köy. İnsanın belediye binası 9'a geçesi gelmiyor. Belediye binası 8'de çünkü şöyle bir değişik bir havası oluyor. Arkadaşlar bu köyü yazdığı için çok teşekkür ediyorum. Hepimiz görmüş olduk. Şimdi 4. yorumla devam edelim. Dördüncü yorumda köy kodunu yazmış. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Belediye binası 12 olan bir köy görüyorum. Titan 3 ligine kadar yükselmiş. 1028 klan yıldızı var. Gayet güzel. Belediye binası 12'de sağlam bir köyü var. Özellikle kahramanları 47, 65 ve 27 seviyeleri gayet güzel. Tokmak, Zeppelin ve Kaya balonu da ikinci seviyeye basmış. Elektros'ta 3. Yani şu anda her şey güzel gidiyor. Bakalım devamına. Duvarlar vesaire gayet güzel. Ne sağ bir bebek ejderha görüyorum. 28 tane bebek ejderha var. Ama kristallikli olduğu için direkt ganimet kasmak için kullanıyor olabilir. Kartal topu 3. Cehennem kuleleri 6. Fazla bir öneri ihtiyacı yok. Gayet güzel. Binaların bittiği zaman belediye binası 13'e de rahat bir şekilde geçer. Yani çok güzel bir köyün var. Başarıların devamını diliyorum. Hemen 5. yorumla devam edelim. Köy kodunu yazmış. Nasıl gidiyorum demiş. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Belediye binası 9 olan bir köy görüyorum. Barbar Kral 20, Okçu Kraliçe 20. Gayet güzel seviyeleri normal yani belediye binası 9'da çünkü bazılarını görüyorum. Çok erken basıyorlar. Şu anda 20-20 görmek gayet güzel geldi yani. Ben 30-30 olarak geçmiştim galiba. Şu an belediye binası 11 tabii o köyüm ama olsun. Belediye binası 9'da ne kadar yüksek geçersek belediye binası 10'da o kadar insan gerçekten rahat ediyor. Şimdi baktığım zaman tazısının 1 olduğunu görüyorum. Ben tazı balon saldırısını severim. Tazı 2 yap, bir tazı balon saldırılarını dene. Valkisi 4, golemi 2, golemi de 4 yapabilirsin. Yalnız Klan Savaşı yıldızın gerçekten az. Bunu bir an önce bir en azından 200'ün üzerine çıkarmaya bak. Daha fazla Klan Savaşı'na katıl. Pek fazla kupa kasmamışsın. Belki kristalliklere falan ama şu anda gerek yok ya, doğru. Gümüşlük, altınlık ganimet için güzeldir. Şöyle bir ziyaret edeyim hemen. Duvar seviyeleri güzel. Bugün arkadaşlar şansımızdan hep köyler saldırıya uğradıktan sonra incelemeye başladık. Hep yani bir saldırı almış şekilde görüyoruz şu anda. Şimdi baktığım zaman gerçekten hava savunmaları, X yerleri falan güzel. Bu köy bittiği zaman belediye binası ona rahat bir şekilde geçebilirsin. Ama en azından okçu kraliçeye falan bir 25 falan yap, öyle geçmeni öneririm. Çünkü belediye binası 10'da gerçekten rahat oluyor. Başarıların devamını dilerim. Hemen 6. yorumla devam edelim. 6. yoruma baktığım zaman arkadaşlar köy kodunu yazmış. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Belediye binası 10 olan bir köy görüyorum. Fakat Barbar Kral 40, Okçu Kraliçe 40.
Ve Klan Savaşı yıldızı 1187. Gerçekten belediye binası ona göre çok güzel bir Klan Savaşı yıldızı var. Usta 1 ligine kadar yükselmiş. Şu anda Kristal Lig'de. Atıcısı falan 2 olmuş hep. Hemen şöyle bir ziyaret edelim. Gerçekten güzel bir köye benziyor zaten. Evet, belediye binası 10 full yani. Sadece klan savaşları için kullanıyor olabilir belki. Gerçekten çok güzel bir köyü var. Yalnız sanırım pek oynamıyor artık. Çünkü cehennem kulelerinin şu anda söndüğünü görüyorum. Gerçekten güzel bir köy ama. Eğer oynuyorsan artık belediye binası 11'e geç. Gelişmeye devam etsin bu köy. Çünkü gerçekten çok güzel bir köy. Başarıların devamını dilerim. Hemen 7. yoruma devam edelim. Köy kodunu yazmış. İncelersen sevinirim demiş. Hemen incelemeye başlayalım. Kendisine yorum için çok teşekkür ediyorum. Belediye binası 9 olan bir köy. Şampiyon 3 ligine kadar yükselmiş. Şu anda 294 Klan Savaşı yıldızı var. Gayet güzel. Kupası da Klan Savaşı yıldızı da şu ana kadar güzel yani. Kahramanları 19'a 20, gayet kahraman seviyeleri de güzel. Tazısı 2 güzel. Valky ve Golem'i de 3-3. Bunda 4'e basar yap tahminim yakında. Şöyle bir ziyaret edelim hemen. Duvar seviyeleri de güzel. Şurada sadece az bir şey bir 9. seviye duvar kalmış. X yaylarına bakmak istiyorum. X yaylarını 3 yapmış. Hava savunmalarını 7 yapmış. Ejder saldırısı yapıyor. Ben genel tazı balon saldırısı yaptığımı tekrardan hatırlatayım. Gerçekten güzel bir köy. Bittiği zaman belediye binası 10'a geçebilirsin ama kahramanları dediğim gibi en azından bir kraliçe, en azından yani kraliçe bir 25. seviyeyi geçsin diye düşünüyorum. Ama tabii ki yine bu gelişim biraz kişiden kişiye değiştiği için ben sadece kendi fikrimi söylüyorum. Bir kez daha teşekkür ediyorum ve başarıların devamını diliyorum. Hemen 8. yoruma geçelim arkadaşlar. 8. yoruma baktığım zaman arkadaşlar köy kodunu yazmış, incelesen sevinirim demiş. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Belediye binası 7 olan bir köy görüyorum. Bu arada belediye binası 7 köyü daha önce inceledim mi? Hiç hatırlamıyorum yani, belki ilk bile olabilir. Şu anda Altın Lig 3'te Klan Savaşı Yıldızı 9 yalnız Klan Savaşı'na biraz daha fazla katıl. Yani 9 gerçekten belediye binası 7'ye göre bilmiyorum. Yani biraz daha katıl ya. Gerçekten Klan Savaşı'ndan <laughs> zarar gelmez. Klan Savaşlarına katılın. Gerçekten insanın gelişmesine de yardımcı oluyor. Saldırı taktikleri öğreniyor insan. O yüzden Klan Savaşları önemli bence. Klan Savaşı yıldızınızı arttırmaya bakın. Barbar Kralı 5 zaten en yüksek seviyeye ulaştırmış. Balon 4, Dev 3, Öfke 2. Biraz daha öfkeyi arttırabilirsin sanırım. Belediye binası 7'de biraz daha artıyor diye aklımda kaldı. Şöyle bir ziyaret edeyim. Hava savunmaları 5-5 gayet güzel çünkü belediye binası 7'de en iyi savunmalardan birisi zaten hava savunması. Ejder saldırısı yapılıyor ikinci seviye ejderle. Belediye binası 7 alınabiliyor rahatlıkla. Yalnız savunma, şu hava savunmasını balonla rahat alabilirler. Eğer şurada güzel bir tuzak falan yoksa bu hava savunması rahatlıkla alınabilir.
Onun dışında güzel ama ya. Köy gerçekten hoşuma gitti. Asker seviyelerini biraz daha yükseltip BD binası 8'e geçebilirsin. BD binası 8'de de yine ejderi 3 yapıp güzel saldırılar ortaya çıkabiliyor. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Hemen 9. yorumla devam edelim. 9. yoruma baktığım zaman abi bu hesapta ablamın çok istedi demiş ve köy kodunu yazmış. Kendisi de buradan çok teşekkür ederim. Hemen incelemeye başlayalım. BD binası 9 olan bir köy görüyorum. 105 klan savaşı yıldızı var. Usta 3 ligine kadar yükselmiş. Şu anda Kristal Lig 2'de. Şu ana kadar gayet güzel. Yalnız savaş yıldızı biraz daha fazla olabilir. Bir 200'ü falan geçerse gerçekten iyi olur. Barbar Kral 30 zaten son seviyeye ulaştırmış. Okçu Kraliçe 27. Benim tam tersi oluyor genelde. Okçu Kraliçe daha önce ulaşıyor. Barbar Kral biraz daha arkadan geliyor. Senin tam tersi olmuş. Okçu Kraliçe 27. Yani Barbar Kral daha önce bitirmiş. Tabi BD binası 9'a göre diyorum seviyeleri. Tazıyı 2 yapıp tazı balon saldırıları deneyebilirsin. Valkyrie Golem'i de biraz geliştirebilirsin. Fakat hava saldırıyorsan dediğim gibi tazı balon saldırısı güzel oluyor. Ejderi 4 yapmışsın. Büyük ihtimal ejder saldırısı yapıyorsundur diye düşünüyorum. Aynen ejder saldırısı yapıyorsun. Duvar seviyeleri falan gayet güzel. Eğer köy bittiyse aslında belediye binası 10'a geçebilirsin. Yani zamanı gelmiş gibi görünüyor. Gerçekten asker seviyeleri dışında gayet güzel bir köyün var. Başarıların devamını diliyorum. Hemen 10. yorum ve son yorumla devam edelim. Köy kodunu yazmış. Abi ben hatırlarsın belki önceden klandaydım, incelersen sevinirim Oğuz demiş. Evet hatırlıyorum gerçekten, yani uzun zaman uzun zaman diyorum. Yani uzun zamanlar bizim klanımızda durmuştun. Ama yakın zamanda çıkmıştın galiba yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten güzel köyüm vardı. O zamanlar da güzel köyüm vardı ama inceleyelim şöyle videodayken incelemek tabii ki ayrı olur. Bir kez daha kendisine buradan teşekkür ediyorum. Belediye binası 11 olan bir köy görüyorum. 452 klan savaşı yıldızı var. Şampiyon 3 ligine kadar yükselmiş. Şu anda Kristal Lig 1'de. Barbar Kral 40, Okçu Kraliçe 43 ve Büyük Koruyucu 14. Kahraman seviyeleri gayet güzel. Elektrosu 2. Öfkesi 5 şu anda. Satıcısı da 2. Şöyle bir ziyaret edelim. Genelde elektro saldırısı yapıyor olabilir. Bebek ejderha görüyorum. Büyük ihtimal ganimet kasmak için kullanıyor olabilir yine. Cehennemleri 3, X yerleri 4. Bunları bir önce 5'e basmanı öneririm. Kartal topunu zaten 2 yapmışsın. Gayet güzel. Çok fazla bir öneri ihtiyacın yok zaten. Kendin güzel ilerliyorsun. Yani gerçekten ilerleyişin gayet güzel. Tekrardan yorum yazdığın için çok teşekkür ederim ve başarılarının devamını diliyorum. Sizlerle beraber arkadaşlar 10 tane köy inceledim. Sizler de köyünüzün incelenmesi istiyorsanız videonun altına köy kodunuzu yazarsanız mutlu olurum. Sırayla yorum sırasına göre herkesin köyünü incelemeye çalışıyorum.
Her videoda böyle 10 köy 10 köy şeklinde inceleyerek geliyorum. Dediğim gibi yorum sırasına göre geldiğim için kimin köyünün çıkacağını ben de bilmiyorum. Sadece listeye ekliyorum. Listeden seçerek geliyorum yani yorum sırasına göre. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur ve umarım hoşunuza gitmiştir. Videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bana destek için abone olursanız ve videomu like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.